Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Mahmoud Charr Kubrat Pulev maçının analiziyle sizlerle beraberim. Tabii öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu karşılaşma şu an yakın zamanda beklenilen en ciddi karşılaşmalardan bir tanesi. Çünkü W B A World Heavy kemeri sahibini bulacak. Ee, bu kemer tabii W B A'nin ikinci, e, en üst seviye kemeri olarak, e, ağır siklette şu anda, e, bu karşılaşmanın sonucunda sahibini bulmuş olacak. Tabi dilerseniz bu maçın nerede yayınlanacağından ve saatinden, e, bahsedelim. otuz Mart'ta olacak bu karşılaşma ve B T V, Triller T V gibi, e, kanallarda yayınlanacak. Tabi bunlar ne diye soracak olursunuz, olursanız Triller T V eskiden, e, Fight T V olarak geçen, e, servis ismi değişti. Triller T V oldu. Buradan bu karşılaşmayı, e, ücretli bir şekilde izleyebilirsiniz. Diğer taraftan, e, karşılaşmanın başlangıç saati Türkiye saatiyle sekiz olması bekleniliyor ama, e, tabi bu gecedeki işte kart maçların, alt kart maçların başlangıcı da saat altı, e, A M P T diye geçiyor. Bu da, e, bizim saatimizle beraber, e, dörde denk geliyor yani. Öğleden sonra dörtte, e, bu maçların yayını başlamış olacak. Şimdi buradan dilerseniz, e, bu Champion sitesinden, e, iki boksörün de bilgilerine bakalım. Mahmoud Charr Suriye doğumlu, Pulev Bulgaristan doğumlu, otuz dokuz yaşında, kırk iki yaşında, on sekiz yıldır profesyonel, on dört yıldır profesyonel, bir doksan iki boyunda Charr, bir doksan dört boyunda Pulev, iki sıfır bir uzanma mesafesi var Pulev'in. Charr'la alakalı bilgi verilmemiş. İkisi de ağır siklet ve düz guard boksörler. W B A World, e, Heavyweight kemeri şu anda, e, Mahmoud Charr'da bulunuyor. Rekorlarına bakarsak otuz sekiz maçın otuz dördünü kazanmış, dördünü de kaybetmiş Charr. yirmi nakavtı var. otuz üç maçın otuzunu kazanmış, üçünü kaybetmiş, on dört nakavtı var Pulev'in. yüzde elli sekiz nakavt oranına yüzde kırk altı nakavt oranı. İnaktif yani son maç yaptığı tarihten bugüne geçen zaman dört yüz altmış beş gün. E, Pulev ise yüz yedi gün. Pulev daha aktif.
E, evet, burada da avantajları görüyoruz. Şu anki şampiyon diye söylemiş e, Mahmoud Charr'ı. Daha genç demiş. Daha uzun yıllardır profesyonel demiş. E, profesyonelde daha çok maçı var demiş ve favori olarak gösterilen e, Charr olarak söylenmiş burada. E, diğer taraftan Pulev'e de daha kısa zamanda maç yaptığını bizlere belirtmiş. Evet, buradan e, daha detaylı bir şekilde e, tabii biz bu e, BoxRec'ten bakalım. Evet, otuz dört galibiyetinin yirmi knockout'u varmış Mahmoud Charr'ın. E, dört mağlubiyetinin üçünü de e, knockout'la bir şekilde yenilmiş. E, burada tabii kimlere yenildi diye bakacak olursak Mairis Briedis'e beşinci roundda knockout olmuş iki bin on beşte. Johan Dupas'a majority decision'la kaybetmiş. Ve Alexander Povetkin'e yedinci roundda knockout olmuş iki bin on dört yılında. Ve onun öncesinde de Vitali Klitschko'ya dördüncü roundda knockout olmuş iki bin on iki yılında. Yani bu zamana kadar ciddi e, isimlerle beraber e, maç yaptığını söyleyebilirim. E, birkaç böyle ciddi isimler var. Zaten az önce de söyledik bunları. İşte Danny Williams eskiden e, bilindik bir isimdi. Vitali Klitschko, e, Kevin Johnson, Povetkin, Johan Dupas, e, Mairis Briedis'i zaten tanırsınız. Sefer Seferi, Ustinov eski şampiyonlardan. Christopher Lovejoy e, zaten bu yenilgisiz bir boksördü. Onu knockout etti. Nikola Milacic'i biliyorsunuz Ali Eren Demirezen de knockout etmişti. Nuri Seferi. Yani kısacası son yıllarda pek önemli isimlerle karşılaşmadı. Sadece e, daha gençken yaptığı maçlar var Mahmoud Charr'ın. Buradan Kubrat Pulev'e e, geçecek olursak Pulev tabii çok e, önemli isimlerle yine maç yaptı. Hatta e, Mahmoud Charr'a göre daha önemli isimlerle maç yaptı. Şöyle hızlı bir şekilde hemen kimlerle karşılaştığına bakalım. Evet, e, burada yine Ustinov, ondan sonra Vladimir Klitschko, Klitschko'ya beşinci roundda knockout olmuş. Derek Chisora'yı e, birinci maçlarında split decision'la yenmiş ve E B U kemerini kazanmış. Samuel Peter, Kevin Johnson, Hughie Fury, Bogdan Dinu, Rydell Booker, Anthony Joshua'ya dokuzuncu roundda knockout olmuştu iki bin yirmi yılında, hatırlayacaksınız. Jerry Forrest'ı unanimous decision'la yenmiş. Ardından Derek Chisora'ya iki bin yirmi iki yılında split decision'la yenilmişti ama bence bu karşılaşmayı Pulev kazandı. E, hatta hakemlerden bir tanesi de Pulev'e verdi. Yakın bir maçtı.
Ve e, en sonda iki bin yirmi üç yılının Aralık ayında Andres Wawrzyk'e e, karşı bir unanimous decision'la galibiyeti bulunuyor Kubrat Pulev'in. Tabii ben e, Pulev'i bu Chisora maçına göre değerlendireceğim. Çünkü bu son yaptığı rakip çok önemli de bir isim değil. Ama Chisora tabii hepimizin bildiği bir isim. Her ne kadar yaşlı da olsa o maçta gerçekten güzel bir performans göstermişti Kubrat Pulev. otuz galibiyetinin on dördü knockout ve üç mağlubiyetinin iki tanesini de yine knockoutla bir şekilde mağlup oldu Kubrat Pulev. Bunlardan bir tanesi az önce de söyledik Vladimir Klitschko, diğeri de Anthony Joshua'ydı. Onu söyleyelim. Ee, nispeten tabi dayanıklı bir isim ama tabi kırk iki yaşında bir boksör Kubrat Pulev. Şimdi bu maçta ortada olan W B A World Heavy kemeri kafanızı karıştırmasın. Az önce de söylediğim gibi bu W B A'nin ikinci secondary kemeri. Birincisi zaten Alexander Usyk'te bulunuyor. En son bu kemer Daniel Dubois ile e, Kevin Lerena'nın e, yaptığı karşılaşmada işte burada görüyorsunuz e, ortadaydı. Ve e, tabi Daniel Dubois kazanmıştı. Şu anda da Mahmoud Charr, e, şu anda tabi burada vacant olarak yazıyor. Boşa düşmüş kemer ve bu kemer içinde e, Mahmoud Charr'la Kubrat Pulev karşılaşacaklar e, diye söyleyelim. Evet, e, bu karşılaşmayla alakalı tabi e, yorumuma gelecek olursak e, ben bu karşılaşmayı açıkçası Kubrat Pulev'in e, sayıyla kazanacağını düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü az önce de söylediğim gibi e, Mahmoud Charr son yıllarda çok önemli isimlerle karşılaşmadı. Bir de uzun bir zamandır, e, ciddi bir zamandır, bir yılın, bir yılın üzerinde bir zamandır e, maça çıkmadı. E, bundan dolayı yani ring pası var ve son iki üç yılda da önemli isimlerle karşılaşmadığından dolayı bu karşılaşmada ben Pulev'i daha favori görüyorum. İkisi de hani uzun yıllardır bir profesyonel kariyeri var ama daha ciddi rakiplerle karşılaşan isim Kubrat Pulev. Bir de bu Derek Chisora maçında ben Pulev'i gayet güzel gördüm. Yani kırk iki yaşında olmasına rağmen e, tabii o maçı yaptığı sıralarda kırk bir yaşlarındaydı diye hatırlıyorum.
E, maçın tamamını on iki roundu rahat bir şekilde çıkardı. Gerçekten o açıdan tebrik ediyorum ve e, çok da güzel yumruk isabetleri e, bulmaya çalıştı. Aslında isabet oranı düşüktü ama e, yine o rakibine doğru zamanda saldırmaları, güzel açıdan bulmaları, ringi güzel kullanması ve doğru zamanda rakibine sarılmaları açısından gerçekten Pulev tecrübesini ortaya koyuyor. Bunlardan dolayı e, ben Pulev'in bu karşılaşmayı e, hakem kararıyla beraber kazanacağını düşünüyorum. Diğer taraftan Mahmoud Charr bu karşılaşmada hani e, biraz daha şey e, yani böyle ring pası olduğundan dolayı zorlanacaktır. Özellikle ilk üç dört roundda zorlanacaktır. E, ve ciddi isimlerle de maç yapmadı yani son zamanlarda. Bunlardan dolayı e, gerçekten geride olacaktır. Her ne kadar karşılaşmanın favorisi e, Mahmoud Charr gibi gösterilse de o az önceki bahsettiğim sitede dünya genelinde Pulev'in tecrübesinden dolayı bu karşılaşmayı kazanacağını düşünenler de ciddi bir kesim. Ben de zaten öyle düşünüyorum. E, bu karşılaşmanın e, eğer linki olursa ya da YouTube üzerinde yayınlanırsa ben size bunu paylaşacağım maç günü. Bir sonraki e, videomuz tabii e, siz yine bu topluluk sekmesinde belirleyeceksiniz. Ben burada bir anket açacağım. O ankete de e, katılmayı unutmayın. E, tekrardan hayırlı Ramazanlar diliyorum. E, ankete katıldığınız için de e, tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki e, videomuza kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.